Hepinize selamlar, ben Berke. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün 104 Nesta, 104 Dida ve 103 Costacurta deneyeceğiz. Şu an kadromun tek max level Dida değil. O bilmem ne çocuğumu demeyin de. Çünkü arkadaşlar güçlendirici yok. Yine E1 hesabındayız. Yine çıkardı verdi sağ olsun. Birkaç tane oyuncusunu sildim zaten bunları fulllemek için. Hemen nasıl basıldığını göstereceğim. Şimdi ilk Costacurta'dan herkesin merak ettiği yeni gelen yani bedava kartı efsane olan Costacurta'nın 103 hali gelmiş arkadaşlar. O nasıl 103 yapılır onu gösteriyorum hemen. Burada arkadaşlar seviye antrenmanından bunları böyle basıyorsunuz. Normalde burası 15 olacak şu ayakkabı. Sonra 13'e çekiyorsunuz. Sonra alttaki 4 olacak. Onu 5'e çekiyorsunuz. Sonra şu işte bu 8 herhalde o üst tam üstündeki bak üstündeki de 8 herhalde onu da 10 yapacak. İşte tam bu şekilde basın yani anlatmaya gerek yok.
Abi ben anlamadım.
Bir de özellikle şunu basmanız lazım. Özelliklerden. Size bak her şeyi öğretiyorum ya. Ben PES öğretmeni olacağım sonunda. Savunmacı bek olarak gelmiş özelliklerini de bakalım bir yandan. Üf. Öf öf öf. Çok can yakacak. İkinci özelliği de düelle basıyorsunuz. Ve böylelikle 104 oluyor. Bu arada menajer herhalde Xabi Alonso olması lazım. Çünkü bir tane daha menajer vardı. Onda olmamıştı.
Nasıl bu kadar soğukkanlı Xabi Alonso? Buzdolabı gibi.
Her neyse. Bir de Nesta'ya bak göstereyim. Nesta ikinci sırada Nesta. Oyuncu antrenörü sağ ayaklı yemiş. Of yok edici yerim. Yalarım yutarım. Ananı avradını. Bu ne? Kanka bu ne? Aa, adam parçalayacak defansı derken ikinci özelliğinde defans veriyorsunuz arkadaşlar Nesta'nın. Basımı da herhalde otomatik basımda herhalde bildiğim kadarıyla. Yine göstereyim şimdi. Yalan yanlış olmasın. Basımı da otomatik olması lazım. Dida'yı ise arkadaşlar buradan göstermeyeceğim. Dida'da arkadaşlar bu şekilde basacaksınız. Herhalde otomatik basım. Buradan kaleciliğe vermeniz lazım. Şu özellik var ya, ikinci güçlendirici. Onu kaleciliğe vermeniz lazım. Ve böyle 104 oluyorlar. Bendeki düele çıktı ikinci özellik. Ona yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ona yapacak bir şey yok. Biz şu Milan epiklerini bir deneme maçına geçelim he. Hadi seversiniz Milan'ı. Dün de kazandı, yendi Inter'i. 2-1 son dakika kafa golü, onu izledim. Maçımıza geçelim. Ve rakibimiz geldi arkadaşlar. Oo, o da Milan. Bu arada etkinlik girdim. Milan etkinliği. Eyüp'e karşı Nabil. Nabil Dirar. O da zamanında kavga etmişti derken. Of, Nesta yukarı bakıyor. Dede yukarı bakıyor. Costacurta yana bakıyor. Fark etmez. Sağ bekte oynatıyorum. Bakayım rakibe bakayım, ona göre koyacağım Costacurta'yı. Oo, Osimhen var. Bakalım Osimhen'i durdurabilecek miyiz bu defanslarla? Bugün full defansa deneyeceğiz. Hatta fazla bir önemi yok. Haydi bakalım arkadaşlar. Milan epikleriyle maçımıza geçelim. Ve sayın rakibimiz geldi. Inzaghi attı. Totti. Totti'ni öptüm. Leo. Leo çıkardı. Inzaghi. Hennessy geçemedi. Bakalım Osimhen mi Nesta mı? Ondan satayım. Osimhen aldı. Zaten bir Galatasaray maçında bir göz pası yapmış. Kim Min-jae? Nesta baba ya. Nesta baba. Kvaratskhelia yaptı. Şöyle araya verdim. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia. Leo'yu görecek mi? Göremedi. Ebesinin şeyini görsün.
Şöyle ufak bir kavgalar oluyor arada. Derken şöyle yine oğlum Kim Min-jae ile oynamak istemiyorum. Çıkaracağım en sonunda ha. Ben Nesta'yı denemek istiyorum. Bak Paulo Nesta. Gördüm. Aa gel, top gelmeden kesiyor adam. Daha ne yapsın yani? Oy! İşte bu. İşte bu. Osimhen. Totti.
Offside, offside.
Defans çekiyorum takım arkadaşlar. Niye? Çünkü ben defans yapmak istiyorum. Ya defans çekmeyeyim lan, pardon ama. Hücuma çekeyim ki defans daha az kalsın. Nesta. Osimhen'e geçit vermiyor aga. Keşke Fener'de olsaydın. Neyse neyse. Uf abi Nesta adam geçirtmiyor ya. Harika bir çar. Inzaghi. Attım şöyle. Rafael Leao atamadı. Adeta bir El Nesri. Dur lan kafacı ayarlayalım. Mantıklı. Nesta'yı falan çağırayım. Nesta gelsin ilk. Tam bir Nesta gelsin. Direkt kafayla vuracaksın. Nesta yavaş yavaş geldi. Nesta gelirken bir anda vurur mu lan? Tam Nesta'ya gitti mi gitmedi. Gitti gitti. Osimhen Chiesa. Hop. Oğlum Kvaratskhelia defans yapıyoruz. Maldini attı pasını. Ah be güzel düşünce Maldini, aferin. Lan Maldini denemiyorduk pardon. Nesta. Osimhen'in korku rüyası. Hata gelir mi? Matius aldı. Kvaratskhelia. Totti çıkardı. Chiesa. Chiesa geçemedi rakibini. Matius aldık bir daha. Kvaratskhelia. Şöyle tık geçmedi. Costacurta çıkardı. Chiesa Costacurta. Güzel paslaşma. Geçti. Hocam foul. Şu Costacurta. İşte bir kere geldi mi tam gelir. Rafael Leao. Leo alamadık. Siz arkadaşlar çıkardınız mı? Denediniz mi? Yorumlara yazın. Hangilerini almalı, yani hangilerini tavsiye edersiniz? Çıkarmaya değer mi yani paraya yatırmaya? Kim Min-jae. Ulan Kim Min-jae yaptı en çok müdahaleyi. Bu ne biçim maç yap? Kvaratskhelia. Şöyle havada pas. Güzel pas. Oy. Ya Bastoni nasıl sıçayım? İlk yarı gol yemedik, demek ki defansımız kalecimiz güzel. Kaleciye top gelmedi çaktırmayın da. Ben şey yapacağım ya. Üçlü defansa dönüyorum anasını satayım. Şöyle yapacağım. Bir Milan kadrosu kurayım şuraya. Ha şöyle bir şey yapalım. Sen git anasını satayım forvette falan oyna. Ha tamam şöyle bir şey olsun ya. Başlayacağım. Full Kim Min-jae müdahale yapıyor. Ve Osimhen başladı. Hop. Rafael Leao. Gördün mü arayı? Göremedi tabii ki de. Inzaghi.
Nesta ileriden geldi. Anasını satayım, topu da kaptırdı. Maldini geçirtmedi bu sefer. O geçirtmedi. Tık. Matius. Maldini. Ağlam Maldini. Bu sefer de Maldini. Nesta. Of. Kafa topu vermiyorsun bana. Bu sefer defans alıyorum. Bir kaleciyi denemek istiyorum. Hadi kanka vursana. Vur. Vur. Lan vursana. Costacurta bak. Ellemeden müdahale yapıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Tık. Chiesa. Hennes Inzaghi. Inzaghi. Gördü. Ulan ya. Totti çıkar. Totti. Hocam. Bir daha bizde. Bir daha bizde. Lautaro Martinez. Totti. İşte böyle. Arayı gördük. L-A-O direğe vurdu.
Sen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim.
Haydi Nesta, bir kafa vuruşu görelim senden. Kime gitti? Inzaghi gitti anasını satayım. Güzel neyse ya. 100 golü. Haydi kanka bana şeyi deneyek. Saldım. Al. Hadi git vur. Önünü açıyorum bak. Önünü açtım. Haydi. Osimhen mi? Dida mı? Osimhen mi Dida mı? Haydi biz ikinci atalım bari. Şöyle tik tak. Dida. Ne Dida'sı lan? Inzaghi. Inzaghi. Çıkardı. Lautaro Martinez. Defans. Nestam ya. Adamdır adam. Vallahi arkadaşlar manyak oynuyor bu arada Nesta. Aşırı beğendim. Derken Leo. Leo bunu at. Senin gibi topçun Costacurta indirdi. Nesta. Tık. Maldini. Ha sol yan bari alsın bak. Defansı gördük. Hadi al bir tane daha vur. Hop. Aa top alıyorum. Aa topu kaybettim. Aa. İnanılmaz. Aa baskı yapıyorum. Hadi vur artık lan. Kalenin dibine vuruyor, gelip vuruyor ya. Ha, uzaktan vursa deneyeceğiz de yok, yakından vuruyor arkadaşlar. Bir daha dene. Bir daha dene. Şöyle şöyle attım. Hop defans gibi daha. Şöyle baskı yapıyormuş gibi yapayım. Vah vur şöyle. İşte bu ya. Didam ya. Önde baskı kurmasam yine kalenin dibine girer o. Bir de defans çekiyor utanmadan. Lan gol yapmaya herhalde değil mi zaten? Etkinlik modundayız arkadaşlar, o yüzden yani. Klasman olsa böyle yapmam. Hop. Of Dida ya. Efsanesin kanka sen. İki tane yemiş olabilirsin ama efsanesin. Bu arada defans sistemi geçirtmiyor. Rakibe topu salmasam hayatta atamaz böyle goller. Maldini, Kvaratskhelia. Ortayı gördük. Totti. Bir ver kaç. Ortayı gördüm. Leo. Lan Leo nereye kaçıyorsun?
Kanka tamam, hemen vur, hemen vur. Kaldırdık. Costacurta. Yürü. Verdim. Matius. Ya vallahi Leo'ya forvete koymayın arkadaşlar. Maç güzeldi. Yenilmiş olabiliriz ama bildiğiniz gibi gördünüz yani golleri saldım. Kaleciyi denemek için. Güzel bir denedik. 2 tane yedik. Ama kurtarışı da var. Bak 3 tane kurtarış var Didan. Helal olsun. Aslanım benim. Kaplanım, derecelere bakayım. Bizden Kim Min-jae maçına adam olmuş. Nesta falan bunlar puanı şeyden düştü arkadaşlar kesin. Gol yediğimizden ama onları da saldık. Yani MC'niz varsa ve defansınız yoksa ben tavsiye edebilirim. Bana göre iyilerdi. Videoyu da beğenin arkadaşlar lütfen. Ve hype atarsanız sevinirim. Ve videoyu öne çıkarır. Kanalda abone olun. Bildirimler için ve bay bay.